Dur. Aha. Bak şey var ya şuraya bir bak hele. Saç Tavuk. kavurma mı nugget mı? Nugget tavuklu şey olan. Saç kavurma biliyorsun zaten. Görseller de var. Ee, bir şey söyleyeceğim. Evet. Dur e, ben kameramı şuraya alayım. Bak bir şey söyleyeceğim. Ha. Şimdi bu. Bu nugget. Tamam. Bize sponsorluk gönderir mi? Baba nugget da bir yemek. Saç kavurma sponsor olabilir mi sana öyle düşün. Nakit olabilir. nakit olabilir. <laughs> Saç kıvamında. Bak sümüğüm dökülüyor. <gülüyor> <gülüyor> ya şunları yedirdin bana. <laughs> Dedim ki sana <laughs> challenge'lardan sonra yiyelim. <laughs> Benim acıya karşı bir şeyim var ya. Pardon arkadaşlar. <laughs> so olabilir açınca. canlı olabilir arkadaşlar ya. Allah Allah. <laughs> ne olacak iki sümüğümüz döküldü diye. Samimiyet abi. Samimiyet. Ben söyleyeyim o zaman. Tamam, evet. Anlaşıldı. Ben kavurma diyorum. Tamam kavurma. Ya baba sponsor falan o da bir yemek çünkü. Kim olacak? Neyin nugget olacak? Nag tavuğun nugget'ı olur. Kavurmanın nugget'ı olmayabilir. Yani. Domates soslu makarna mı köfte mi? Köfte. Köfte. Makarna sevmiyorum. Şey Seviyorum da bu köfte daha cazip. Köfte. Okey. Antrikot mu? Fırında tavuk mu? Böyle tüm tavuk mu? Antikot parça. Antikot. Antri Ant antri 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 Antrikot. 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 Dedik tamam. Çarşaflı mı? Ayvalık dostum. Ben sana söyleyeyim. Bir çarşaflı yemedim. Baksana. Çarşaflı mı diyorsun? E. Bu çarşafta ne ki? Dil mi var? Pastırma Pastırma mı var bunda? Ya baksana üstüne benziyor. Yoksa ayvalık tostu da ama. Ayvalık da çok güzel oluyor biliyorum onu. Yedim yani. Sosis, çarşaflıyı yemedim. Onun için tercih ediyorum. He görüntüsü hoşuna gitti evet, Baksana. Çarşaflı yani. Çarşaflı diyorum. Okey. <laughs> sonra bana puan mı verecek? Hayır her sonra aralarında bir daha vs yaptıracak. Tantuni mi midye mi? Buyurun, biz yani bir tarafı Mersin yarısına yani bakma yani tantunemizi de ezdiririz. Ama Mizye'de çok güzel ya. Ya tamam da tantunemize ezdiririz. Tabii canım tantuni başta hacı. Ama bak senin en sevdiğini seçiyoruz ha öyle Mersinliyiz tamam. hadi onun yo, için değil. Yo, yo. Somon mu Arnavut ciğeri mi? Baba Arnavut ciğeri. Be. Allah Allah. Yemin ediyorum. Somon balık sevmiyorsun mu? Arnavut ciğeri. Balık dedin mi nedir senin için? Benim için Lagos olur. Lagos balığı. La şeydi. Barbun olur. Deniz şeyi. Hamsi olur. He. Ha. Deniz balığı. Abi, dil balığı olur. Dil balığını da çok seviyorum yani. Bu abi, bu abi. Yaprak döner mi? Pilav mı? Yaprak. Baksana soğanı da yanında yapmış var. Sen zaten Allah. şuna daha çok bir mesela istedim. babam sumak, için önemli olan bu değil arkadaşlar. Şu. Sumak, sumaklı soğan. Hatta şunla <laughs> ekmek olsun okey. Yine ye. direkt içini ye, salçayı bir dökeceksin içine. Evet. Sushi mi? Şnitzel mi? Baba, şnitzel. Domuz. Şimdi senin normalde orijinali bilirsin değil mi? Domuzdur içi. O zaman şu şey domuz etini sevmiyorum. Ama yani işte, tavuklu da yapılıyor. Ha Türkiye. tavuklu yerim. Şimdi zezdin e, e, tavuklusunu yapak. Tamam. Bu Şeyin? Yok yemem onu. Siz yiyorsunuz ben. Ben ben çok severim mesela. Sen seviyorum. İlayda da seviyorum. Ben, anne de seviyorum. Ben sevmiyorum. Oku okunuşu var mı sende? Şu şey. Baba şu şey mi yazıyor başta? Şu, sushi. Ha? Sushi. sushi. Bak sen hep böyle bir şeyi oku, hani üşeniyor üşeniyorsun okumaya. Kendi He. ağzına geleni söylüyorsun direkt. Sushi bu. Bu ne? Ama beyin öyle hikmet diyor. Az ya beyin mi öyle hikmet Senin kavanın çalışma prensibi mi o? He, diyorum ki fazla yorma diyorum 60 sene daha. Bunu seçiyorsunuz lan tavuklu. Evet. Allah domuzu seçtim. Yiyeceğiz. <laughs> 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 ben sana bir söyleyeyim mi? Ben şu onu seviyorum. Lazanya mı ton balıklı salata? Ton balıklı salata. Tamam ton balıklı salat ben de yani. Onu yiyoruz çünkü. Ama lazanyada baba bir lazanya yedim <laughs> geçen şeyde. Salzburg'da. Biz oraya gidemediğimiz için Salzburg'da <laughs> yiyemiyoruz. Burada da yok. Niye? <laughs> annem de çok iyi yapar lazanyayı. Kat kat böyle. Ee, abi Sana yapıyor Bize hiç <laughs> soteli moteli şeyler <laughs> Hamburger mi sarma mı? Baba ben sana bir şey diyeyim. Yalan yok. Hamburger. Bence ben de ya. Ben. Bence Hamburg de hamburger, hamburger daha güzel seviyorum. sarmadan ya. He. Şimdi sarmanın da hassası vardır kesin ama. Ama hamburger güzel oluyor. Hamur yarar bir daha. Çünkü onu ette et etten yapıyorlar özel etten böyle onu da yiyor. Aynen öyle handmade el yapımı. Yani el yapımı heh, ha Hamur Ya marka söylemeyeyim şimdi. Tabi Tabii tabii yapıyorum. marka şey değil de. Pirzola mı sucuk ekmek Aa, mi? Abo ikisi de ben, zor geldi ha. Ben sana söyleyeyim direkt bizim Sorkun Yaylası'ndaki keçi yaptık. <laughs> <Biz> ne olanları... <laughs> Detay niye anlatıyorsun? İnsanlar etkilenir. Burada şimdi şey vardır. Vegan var, vejeteryan var. He. Yani Onlar dayanamaz öyle anlatırsan. Ya şey işte, şöyle söyleyeyim. Şey. Pirzola. Pirzola. Adını söyleyeyim. Pirzola. Bir zola. Bir, zola. bir zola. Megan varmış bak mesela. Megan mı? He. O araba kurudular. Megan. Öyle de <laughs> bilmiyorum ben. Bilmiyorum. Hamsi tava mı, İskender mi? Ben Hamsi'yi severim. Yalan. İskender'in yanında hamsi mi seçer? Hamsi seçerim. Balık abi balık. Arkadaşlar deniz babam balık. seçiyor. Ben deniz ben balık. İskender derdim. Babam seçiyor hamsi sitav. Deniz balığı. Deniz, deniz balığı. Hamsi deniz balık. hamsi. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Bilin mi ana? de. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Ben şimdi uh. ah. Uh, uh, ah. Şeye gidelim ya. Karadeniz'e gidelim ya. Vallahi gidelim. Vallahi gidelim ya. Formulaz var. Sen geçen bana diyordun ya formulaya götür beni. De. Aa ha. seni götüreceğim formulaya. Yemin et. Ben gittim ya Avusturya'da şey falan. Burada da olacak. Burada da olacak. Nerede? Ben, Rize. Trabzon'da mı? Nerede? Orada öyle nerede mi? var öyle pist? Baba. Bak şimdi. Formulas. 17 Ağustos'taymış Rize'deymiş. <laughs> Görüyor musun? Arabamızı kendimiz yapacağız Aa, yarışacağız. biz yapalım mı? Zaten biz yapıyoruz. Vallahi Olayı. yapalım. Sen girmek istiyorsun bu yarışa. Ben Vallahi girmem. Gireyim. Ama Red Bull'a diyeyim ki bizi götürün. Babam video çekecek. o evet. Orada yarışacak bir de. Evet. E, orada birlikte şey yapacak. Bir Sen ama şey, yapacaksın arabanı Bir de şey yapsın. Bir bütçe ayırsın. Kazan birinciye. Bu arada 5 tam altın veriyorlar. 5'i bir, bir yerde. 5'i altın kaç lira? Tanesi 20 bin lira olsa 100 bin lira yapar. 100 bin liraya bir yerim gözüm kırsam. Değişir. Gözüm nasıl kıracağım baba zaten. <laughs> ya oradan ben. Neyse. Bütçe ayırsın. e, ayırsın. Araba yapacağım ya. Bir, de bununla kaza yapacağız sonra. Bir de öyle bir şey. şey ben buna bir de şey yaparım. Dur. Motor falan takamazsın. Bu kendi böyle şey yapacak. Bak böyle tahta aksamlı. Pilli yapsam görmezler. Pilli milli olmaz işte. Bak ya adam. Bakıyorlar. Bak şunun içine Tabii canım. taksam. Hayır hayır öyle olmaz. Olayı hmm. baba o zaten. Olayını bozma. Y yıllardır devam eden olay bu. O zaman ben biliyorum. Başka bir teker var çok böyle. Olmaz olmaz bunu kullanacaksın. Ha, teker şart. Teker bak hepsinin aynı tekeri mekeri. Kuralları var o kuralları aşamazsın. Öyle bir şey. Tamam. Kuru fasulye mi çöp şiş mi? Baba yalan yok. Ben sana söyleyeyim şu kuru fasulyeyi daha severim. Çöp şişten. Evet. E, sen de bazen et se seçiyorsun ama bazen mesela ama ev yemeği. Bak, kuru fasulye. Baba da fasulye. Ona, ona kimyonu attık. Tamam mı? Evet. Yanında da soğanı böyle tüm getirdik masaya vurduk, kırdık. Evet. Tüm soğanı. Öyle şey anlatma. Bitki yemeyenler var. Ha. Veganlar mesela sadece onlar bitkisel şeyler yiyor. Bir de bitki yemeyen tayfa var. Sadece et diyor. O bitkileri öyle kırınca onlar üzülüyor. Yani onların da canı var gibi görüyorlar aslında. Yani konuşamıyor diye duygularını belli edemiyor diye onların canı yok mu? Çünkü sen aslında düşünsene cani bir şey o soğan canlıydı. Sen onu aldın. Kırarak, ezerek. E, tamam da o zaman yaşamayacağız. Ölelim mi yani yemezsek? Ben bilmiyorum. Onlar öyle diyor. E bu kuru fasulye. De. Kuru fasulye. Tamam. Patlıcan kızartması mı kumru mu? Bir şey söyleyeyim mi Baba sana? patlıcan deme ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Patlıcan mı diyeceğim? Geçen hatırlıyor musun? Kumru yedik. Getirdim. Evet. Sen getirdin bayağı da iyiydi. Tamam ben bunu yiyeceğim. Kumru mu? Ee, Kumru hayır. diyorum tamam. Evet. Patlıcan her zaman yeriz. <laughs> Patates püresi mi kalamar mı? Bir kere kalamar. Oo. Şaşmaz. Ama yine kötü Çin bir onun yanında püre de olur yani. Aa, öyle değil baba. Ya. Aa, ya. kalamar ben kalamar yiyeceğim. Tamam, Kal okey. Kalamar. kalamar. Evet. Adana kebap mı sosisli mi? Adana değil mi? Adana geldi an. Adanalıyız Allah'ın adamı. Heh. Şimdi evet. hızlanıyoruz. Asfaltta yatar ceketimizi satarız. Neyse. <laughs> Sen ne kime atar koydun şimdi? <laughs> Asfaltta yatar ceketimizi satarız mı? Yani ne demek ki? O an gelişti. <laughs> o an gelişti. <laughs> şinitzel saç kavurma. Şimdi önceki seçtiğin şeyler vs atıyor birbiriyle. Daha da hızlandık ve daha sevdiğin şeyler arasında artık yarışıyorlar. Dağır. Saç kavurma şinitzel. Saç kavurma seçtim. He. Hamburger köfte. Yedik işte Aslında Hamburger. hamburgerin içindeki de köfte olduğu için Hamburger. Değil mi? daha büyük bir köfte. Hamburger. Hamburger. Tamam. Ton balıklı salata, kumru. Ton balıklı salata. Yani ton balık salata. Tamam. Çarşaflı pir. pirzola. Pirzola mı? Ee. pirzola. Ee. Adana kebap kuru fasulye. İşte şimdi sıçtı. Ee, kuru fasulye şey yok. <laughs> adı ne? Adana kebabı gösteriyor. Adana kebap. Kuru fasulye diyorum baba. Yok. Bak hep ezbere çalışıyor senin <laughs> kafan ya. Yok <laughs> yok beyin, oraya duruyor. Hikmet kuru fasulye buradaydı diye önceki sen buraya bakıp. He he odaklandım ya oradan. Tamam <laughs> Adana kebap. He. he. Nihayetinde soru gelsin. Yaprak döner mi? Antrikot. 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 Evet. Antrikot. Antrikot. Tamam. E, Hamsi tava kalamar. Hamsi. Hamsi. Seçildi. Daha da zorlaşacak. Tantuni. Arnavut ciğeri. Tantuni. Tantuni. Seçildi. Tantuni mi? Pirzola mı? Pirzola. Ne? <laughs> Tantuni gitti mi? Ama pirzoları etini kessek tantini yapabiliyoruz. Baba öyle düşünmeyeceğim baba. Pirzola'yı seviyorum. Allah Allah. Tamam ben pirzolayı seçtim. Babam doğru o seçecek. Adana kebap hamburger. Ee, şey e, hamburger. Oha. Evet. Hamburger. Adana evet. kebaba karşıda. Evet. Tamam. Ton balıklı salata saç kavurma. Ton balığı hiçbir şeye değişmem. <laughs> salata. Onu değişmem. Yeşil. Aprikot hamsi tava. Hamsi. antikot elendi şu an. Evet. Hamsi. Evet. Değişik lezzet anlayışın var ama uçtan uca. Evet. Hamsi mi ton balıklı mı? Ton balıklı. Allah Allah. Çünkü onun içinde balık var. <laughs> pirzola mı hamburger mi? Ee, pirzola değil. <gülüyor> Hangisi? <laughs> ton balık. Şey. şey. <gülüyor> <gülüyor> hamburger. Hamburger. <gülüyor> en sevdiğin hamburger mi? En sevdiğine yakın. Evet. Tamam. En sevdiğim Hamburger. hamburger. Ee, hamburger mi, ton balıklı mı, son tom final balıklı bitti. balıklı salata. Oha, final. Evet. Kazanan oluyor şu an. Evet. Yani senin şu an bu yemekler arasında en sevdiğin yemek ton balıklı salata mıymış? Evet. Bakalım millet ne demiş. Kaça kaç olmuş? Bir İskender demişler. Seninki ton balıklı salata çıktı. Ha, ben kazandım. Baba bu öyle test değil. Test deyince sen niye kazanan kaybeden puan vermen lazım Ama falan. Ama çok seviyorum böyle kazanmayı kaybetmeyi. Tamam bu, bu de öyle değil bu şey yapıyorsun hani. Kendi. Peki, peki bu İskender bir miymiş? En çok bu almış yüzde dokuzla. Kim almış? İskender. Pardon yüzde on beş Sonra Lahmacun kazanmış. Ha. Sonra Adana kebap. Sonra mantı. Sonra bonfile. Sonra pirzola. Sonra antikos. Sonra sarma. Bak ton balığı nerede biliyor musun? Sıralamaya bile girmemiş. Baba ton balığı sıralamada yok sana öyle bir şey diyeyim ya. Yani. orada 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 orada. Ha. Sondan a, sondan üç, dördüncü, altmış birinci. <laughs> Abi bu şey niye sevmiyor? Niye? Şimdi şimdi biz kimle yaptık bu testi genel anlamda? Bak yani. şu arkadaşla yaptım. Ne yazıyor? Anonim mi? Anonim. Anonim e, dolma yiyenin. <laughs> Bak. Hmm. Hmm. Yani, yok mu yani? Tombalı yiyen ne Sen diyor baba tombalı ile? Görüyor musun? Tombalı yiyen. Ne lan? <laughs> Anonim diyor ama.